Başladı.
Arama hayatın cilvesine bahane. Benim gönlüm serseri ise kime ne? Aldanır bizlere o gözle bakanlar, bizler ki hayatta en mesut insanlar. Mehmet, yerin yapmışı Mehmet. Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. Diyarbakır kızları Veysel abiye yanaşır. Lekellah, leke hikmetine. <laughs> Zaza kentli maye.
Daima qet hikmetine.
Ya peki qebraq mebraq esto zun, yen ma het wîyen pet kulmi dun paştê ma. Maye, ma se keno? Hani ki zî qebraq mebraq. <laughs> Şu Muhammed, ha? Rojêk ez şiya Diyarbekir Xan Çepek. Maye. 2 kilo nîm pere mi dî. Ay küçük yeşil 10 lira bî. Ez şiya goya bisiklet malzemesi bîya. Kafadan mi va, de bina Xan Çepek çito mi merak kerd. Ez girmiş uca bîya, yo kuru yemişçi, yaşlı merdim bi, qopixi bîna. Fiyakalı bir dayıydı. Dedi, "Yeğenim, nereye gidiyorsun?" Dedim, "Valla buraya gidiyorum." Dedi, "Bilirsen bura neresi?" Dedim, "Ha." Dedi, "Neresi?" Dedim, "Han Çepek." Dedi, "Geri dön oğlum. Sana jilet attılar ha. Hırhızdır burası, hep hırhız dolu." Evet, ben de eski jiletçiyim ya. Hele jiletim iki parmak arasına aldım, girdim oraya. Baktım biri iki tane ibne dedi, "Ulan gidik. Nereye gidiyorsun?" "Ha oğlum, siz spektakl." Dedim ben, uyanın. <laughs> Bir kelime 1 milyon. Kaç tane konuştuk Veysel kardeş?
Valla çok konuştum.
Ha, Mehmet devlet hastanesinin yanıdır yani. Bizim mıntıkamızdır. Ma bir kelime 1 milyon ona göre.
Tamam, kaldığın yerden devam et.
Ha, 20 Borçlusun ma.
Jilet lira aldın. Jilet aldın.
<coughs> Jilet aldım iki parmağın arasına.
Bir kelime.
Sol kolumu yukarı çektim, sağı indirdim. Yani tetikteydim ha. Bir baktım ibne bir tane burama jilet attı yandan pantollarıma. Dedim ya 2,5 kilo para vardı, malzeme getiriyordum, bisiklet, bisiklet. Sonra yukarı çıktım, aynı kuru yemişçi dayı dedi. "Yeğenim, sana dedim paranı çalıyorlar." Dedim, "Dayı, biz de eski pijlerden, özür dilerim. Paramı çalamadılar, jilet attılar bana ama para yerinde duruyor." <laughs> He, 50 50 100, biz Çukur Mahalleliyiz. Tabanca bıçak bizde oyuncak, Muhammed Bremen. Vali oğlumuz, kaymakam torunumuz. Dekellah hükümetine. Hadi, iyi günler.